Konsept dediğimiz şey Türkçe'de, sözlükte anlayış olarak ya da kavram olarak çevrilmiştir. Ama anlayış olarak çevirmek daha olası, yani daha mantıklı. Ben o tarafına değineceğim biraz. Konsept dediğimiz şey soyut fikirlerin tümü anlamına geliyor ve bir hiyerarşi durumuna sahip. Kavram alt kavramlara sahip. Bir ağaç şemasından bahsetmiştik geçen bölümde. Bu ağaç şemasındaki soyut fikirleri bize anlatan, tanıtan fikre biz konsept diyoruz. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz konsepte. Mobilya örneği verilebilir. Bizim konseptimiz mobilya olsun. Mobilyanın içerisinde oturma grubu var ve oturma grubunun içerisinde koltuk veya sandalye var. Bizim konseptimiz mobilya konsepti. Bu konsept üzerine ürün geliştiriliyor. Mobilya konsepti üzerine ve bunun alt dalları var. Mobilya gibi, beyaz eşya gibi ya da başka türlü adlandırabiliriz. Bunların da içerisinde ufak minik eşyalar var. Ama bu konsepti düşündüğümüzde aklımıza gelen ilk kelime ya da ilk durum ev durumu ya da bahçe ya da bir mekan, kafe gibi yerler aklımıza geliyor. Böyle anlatabiliriz. Ve ilginçtir ki mantıkta ve felsefede bunlar üç duruma ayrılmış. Yani biz konsepti ya da kavramları üç duyuyla algılıyoruz. Soyut durumlar demiştik ya. Bu soyut durumlar kafamızda bir şimşek çakmasına neden oluyordu. Geçen bölümde bahsettiğimiz bu kognitif dediğimiz ifade. Bu şimşekler kafamızda bir nesne oluşturabilir. Biz buna zihinsel nesneler diyoruz. Yani bir kelime söylediğimde mesela kalem dediğim zaman aklıma kalem nesnesi geliyorsa bu bir zihinsel nesne. Veya zihinsel bir durum diyorsam mesela kavga dediğim zaman aklıma birbirine yumruk atmaya çalışan adamlar geliyor. Bu bir zihinsel durum. Veya bunun haricinde Frege diye bir filozof var ve bunun duyu olarak tanımladığı, Frege duyuları olarak tanımladığı bir kavram daha var. Bu da şu anlama geliyor. Mesela biz güdü diyoruz, içgüdü. Güdüsel olarak biliyor insan bunları. Mesela geçen bölümde bahsettiğimiz sayılar birden başlıyor. Nereye kadar gidiyor dediğimiz zaman insanlar diyecek ki sonsuza gidiyor. Peki biz bunu nereden biliyoruz? Bu bilgiyi nasıl edindik? Güdüsel olarak var. Bazı güdüsel olarak bilgiler doğuştan itibaren bize geliyor ve bu duyuları tanımlamamıza da işte bu kavrama, terime Frege duyuları diyoruz. Yani kavramları kısaca böyle açıklayabiliriz. Felsefede, akademide bu kavramları belli bir çeşitlere ayırmışlar. Belli bir türlere bölmüşler tanımlamak için. Biraz da bunlardan bahsedelim. Kavram çeşitleri ağaç diyagramında öncelikle iki tane çatala ayrılmış. Birincisi tek tek ele alınışlara göre, ikinci birbiriyle ilişkilerine göre. Kavramların ilk örneği tümel, tekil ve tikel kavramlardır. Bunları direkt örneklerle açıklayabiliriz. Mesela tümel bir kelime söyleyelim. Şehir. Tekil olarak söylemek gerekirse İstanbul veya Bursa buna bir örnektir. Bunlar kavramların tümel, tekil ve tikel olarak ele alınışını temsil ediyor. Tikel bir örneğin bir kısmını anlatmaya yarıyor. Bazı şehirler, bazı insanlar derken orada kullanabiliyoruz. Biraz daha tekrar bahsetmek gerekirse tümel şehirler, tekil İstanbul veya Bursa ve tikel olarak bahsetmek gerekirse Marmara bölgesi diyebiliriz. Marmara bölgesindeki bazı şehirler diye tanımlayabiliriz. Kavramları tümel, tekil ve tikel olarak böyle ayırabiliriz. İkinci durumumuz ise somut ve soyut kavramlar. Bunlar için de şöyle örnek verebiliriz. İnsan kelimesi somuttur veya beyaz kelimesi somuttur. Bu kelimelerin sonuna bir ek ekleyeceğiz ve bunları soyutlaştırmış olacağız. Mesela insandan sonralık eki geldikten sonra insanlık kelimesi soyut bir kavramdır. Beyazdan sonra beyazlık gibi bir kelime bunu soyutlaştırmak anlamına gelir.
Diğer bir örneğimiz kolektif ve distribütif kavramlar. Kolektif kavramlardan ilki ordu örnek verilebilir ve bunun içerisinde asker distribütif bir örnektir. Diğer kolektif bir örnek sendika, distribütif örneği memur, diğer bir kolektif örneğimiz meclis ve distribütif örneği milletvekili, diğer bir kolektif örneğimiz orman ve distribütif örneği ise ağaç. Kavramımızda ağaç bir bütünü temsil ediyor. Bunun alt parçalarından biri de bu alt özelliklerinden birini temsil ediyor. En son örneğimiz ise pozitif ve negatif kavramlar söyleyebiliriz. Mesela herhangi bir söyleyeceğimiz kelimeyi değillemek bunlara örnek verilebilir. Öğrenci, öğrenci değil. İşçi, işçi değil gibi. Şimdi kavram çeşitleri iki dala ayrılıyordu. İlki tek tek ele alınışlarına göre, diğeri birbiriyle ilişkilerine göre, birbiriyle ilişkilerine görenin alt dalı ise özlük ve ilintililik kavramları. Bunu şöyle açıklayabiliriz, şöyle örnek verebiliriz. Mesela insan okuyandır, insan bilendir, insan konuşandır. Bu üç tane örneği ele aldığımız zaman şunu göreceğiz. Okumak, konuşmak insana özgü durumlardır. Genel bir insan kavramı var ve insana özgü durumlardan bahsediyorsak bu ilintililik oluyor. Ben bu kelimelerden bahsettiğim zaman bir ortamda konuşandır dediğim zaman aklımıza ilk gelecek kavram insandır olacak ve kavram çeşitlerini de böyle açıklayabiliriz. Şimdi daha ilginç konulara girelim. Yüklü sorular diye bir kavram var. İngilizcesi loaded question. Sana şöyle bir soru sorsam. Desem ki köpekleri tekmelemeyi bıraktın mı Hamit abi?
Ben hiç köpek tekmelemedim ki.
Evet, şu an doğru cevabı verdin. Ben seni şöyle manipüle etmeye çalıştım. Dedim ki köpekleri tekmelemeyi bıraktın mı sorusuna evet veya hayır diye bir cevap verseydin, kolaya kaçsaydın şu durum oluşacaktı. Evet deseydin demek ki önceden tekmeliyordun ama şimdi bıraktın. Hayır deseydin demek ki hala köpekleri tekmeliyorsun. İnsanları aslında burada yönlendirmeye çalışıyorum. Ya da şöyle yönlendiriyorum. Bu soruyu soraraktan sanki senin böyle eylemlerde bulunduğunu ima etmiş oluyorum. Gene insanları yönlendirdim. Şu an insanların algısında şey var. Arkadaki ses Hamit abi hayvanlara kötü davranıyor mu acaba diye bir algı oluşturdum. Hiçbir şey yapmadan sadece tek bir soruyla insanların beyninde o şimşek kognitif dedik ya, o şimşeği çaktırdım. Şu an insanların aklında şey var. Hamit Bey acaba köpekleri tekmeliyor mu, tekmelemiyor mu, kötü mü davranıyor gibi algı oluşturmaya çalıştım. Bu kavramları bilmek önemli. Bu ifadeleri bildikten sonra kullanabilmek de önemli. Mesela o kavramı özümsedim, örneği verdim ve sen de bu örneği çok güzel savuşturdun. Çünkü bu kavrama hakimmişsin. Yani bir safsatayı engellemiş olduk. Ama bilmeyen bir insan buna düşebilir ya da ortamın hararetiyle buna düşebilir. İşte mümkün olduğunca bunlara önlem almak için bu programları yapıyoruz. Umarım yardımcı oluyoruzdur. Kelimelerin bu tarafından bahsettik. Bir de kelimelerin şu yönü var. Aslında kelimeler bir kurmaca. Yani nasıl bir kurmaca? Biz anlamlandırmışız. Biz mesela şuna telefon demişiz, telefon olmuş. Ya da buna melefon derdik. Bundan sonra buna melefon diyeceğiz. Melefon olacak bunun ismi gibi. Yani bu kelimeler de bir aslında uydurma kavramlar. Neden uydurmuşuz? Biz iletişim kurmak istiyoruz insanlar olarak. Yani bu iletişimi sağlamak için de kelimeleri bulmuşuz. Bunun için icat edilmiş. Mesela şu durumu da ben hiç anlamıyorum. İngilizce ya da yabancı dil konuşmaya çalışırken ıkmık etmek ya da çok mükemmel konuşmaya çalışanları da anlamıyorum. Aslında bu diller iletişmek için var. Yani iletişime geçebilmek için.
Kendi meramımı anlatabiliyorsam sıkıntı yok. İngilizceyi çok profesyonel konuşmaya gerek var mı? Evet, akademik hayatta veya iş hayatında belki bu mümkün olabilir ama günlük hayatta karşı tarafla iletişime geçebiliyorsam bunun hiçbir önemi yok. Ben işaret diliyle hiçbir kelime söylemeden ben meramımı anlatabiliyorsam demek ki bu iletişim problemini çözmüşüm demektir. Bir dili çok iyi konuşmaya gerek var mı? Emin değilim ama meramını anlatmanın önemi var mı? Evet. Her insan kendi meramını anlatabilmeli. Kelimeler bunun için önemli. Onun için çok kelime biliminin öneminden bahsediyoruz ya da çok okumanın öneminden. Çünkü herkesin birbiriyle daha kolay iletişime geçmesini istiyoruz.
Şimdi zaten sana neyi söylersek kurmaca diyorsun. Daha önce de matematik kurmaca diyordun. Şimdi kelimeler kurmaca diyorsun. Nasıl kurmaca bu iş?
Kurmacayı şöyle açıklayabiliriz. Mesela ben bir nesne istiyorum. Mesela elma almak istiyorum. Bunu nasıl tanımlayacağım ya da ihtiyacımı nasıl belli edeceğim? Az elma mı? Orta elma mı? Çok elma mı? Yani ya da bir ortada bir formül var. Bir yemek yapmak istiyorum. Ortada bir formül var. Bir tarif var. Bu tarifi uygulamak istiyorum. Ama nasıl uygulayacağım? Ben kavramlara bölmemişim ya da kendimce bir ölçüler belirlememişim. Diyorum ki ben öyle bir sistem kurayım ki bu formülü kim, nerede, ne zaman, nasıl yapmak istiyorsa aynı sonucu elde etsin. Ve bunun için matematik diye bir şey doğmuş. Ben az çok diye tanımlamak yerine bir birim ölçü, iki birim ölçü gibi kavramlarla, tanımlarla bu meramımı anlatmaya çalışıyorum ve herkesin aynı sonucu almasını istiyorum. Aslında matematik de bunun üzerine doğmuştur. Yani neden? Biz evreni tanımlamak istiyoruz, anlamak istiyoruz, her şeyi anlamlandırmak istiyoruz ama bizim yardımcı elemanlara ihtiyacımız var matematik gibi. Ve diyoruz ki herkesin kendi matematiği olmasın, biz evrensel bir sistem kuralım. Fizikte de aynı durum geçerli. Bu evrensel sistemde belli bir kurallar olsun ama kuralların başında belli bir aksiyomlar olsun. Aksiyomlar kabul demek. Yani biz belli temel şeyleri kabul edelim. Bu aksiyomlardan sonra kanunlarımız, kanıtlarımız ya da teoremlerimiz olsun. Bunlar üzerine bir sistem kuralım ve bu sistem A durumunda da B durumunda da C durumunda da aynı şekilde çalışsın ve aynı durumda aynı sonuçları versin istiyoruz. Matematik bunun için kurmacadır ama çok mükemmel bir kurmacadır ama her anda değişebilir. Mesela bir yanlışlık bulduğumuz zaman en temelinde bütün sistem tamamen çökmüş demektir. Mesela sık sık duyuyoruz bu kavramları. İşte modern fizik çöktü. İşte mesela kuantumla ilgili sık sık şey haberleri çıkar. İşte bilmem neyin kuantum modeli, İşte bilmem ne profesörün kuantum modeli, Einstein'ın kuantum modeli gibi. Ya da şu kuantum modeli çöktü. Çünkü bu sistemin temel dayanaklarından biri muhtemelen işe yaramadığı çıkmıştır ve bu sistem çökmüştür. Biz işe yarayan sistemleri herkesin anlayabileceği sistemler oluşturmak istiyoruz ve bunun için de kurmaca bir sistem oluşturuyoruz. Yani kısacası matematik kurmacadır. Matematikte veya fizikte belli konuları kanıtlayabilmek için önce bu sistem tamamen doğrudur diyoruz. Mesela en basitinden çok basit bir kanıt vardır. Matematik bölümüne gidenler anlar ama lisedeki arkadaşlarımızın da anlayabileceğini düşünüyorum. İnternetten de bakabilirler. Mesela kök iki sayısının rasyonel olup olmadığıyla ilgili bir kanıtta şunu diyor. İlk bunun doğru olduğunu kabul ederek kanıta başlıyoruz. Ve bütün sistem sağlanıyorsa Yani hiçbir hata, ters durum bulmuyorsak ondan sonra şey diyebiliyoruz. İşte kök iki irrasyoneldir diyebiliyoruz.
Beynimiz özgür diyebilir miyiz? Beyin özgür müdür?
Şimdi iki durumdan ele alacağım. Hangi durumdan özgürüz veya değiliz insanlar karar versin. Aslında çok güzel bir yere değindin. Mesela biz bütün kelimelere hakimiz. Kendi dilimizdeki, dünyadaki, hatta her dili çok mükemmel konuştuğumuzu varsayalım. Ve insanlar ne derse desin biz bunları çok iyi algılayıp ona göre karşı cevaplar verebiliyoruz. Şimdi beynimiz özgür mü burada? Şuna geleceğiz. Eğer biri bir kelime söylediğinde hep o durum kafamıza direkt canlanıyorsa demek ki özgür değiliz. Beynimiz manipüle edilmiş durumda. Demek ki o durum direkt akla geliyor. Ama şöyle de bir durum var. Çok bilmek özgürlüktür diyoruz ya. Biri bizi kandırmaya çalışıyorken o duruma düşmeyeceğiz ya da onun dediği cümleye kanmayacağız. Mesela bize bir kelimenin aslında farklı bir anlama sahip olduğunu anlatmaya çalışacak ama diyeceğiz ki biz o kelime o anlama gelmiyor. Burada yanlış kullandın deyip onun dediği cümleye inanmayacağız. E bu da özgürlük. Çünkü kelimeleri gerçek anlamlarıyla artık her şeyi biliyoruz. Beynimiz tamamen özgürleşti. Kimse bizi manipüle edemiyor. Ama iki durum da aslında farklı şeyler anlatıyor. İki taraftan da özgür olabiliriz. Aslında biz şuna bakmaya çalışıyoruz. Ne taraftan özgürüz? Özgürlük ne demek? Şimdi bu da ayrı bir konuya değinmeyi sağlayacak. Şu durum çok kötü. Duyularımıza tamamen hakimiz. Leplemeden leblebiyi anlıyoruz ama bu beyni otomatikleştiriyor. Yani aslında ben bütün duyularımı çok iyi kontrol ediyorum. Yani tamamen özgürüm. Kimse beni manipüle edemiyor ama robotlaştım. E robotlaşınca özgür oluyor muyum? Aslında burada da bir paradoksa giriyoruz. Bu da çok sevdiğim paradokslardan biri. Beyin özgür müdür? İnsanlara soruyorum. Yorumlarda buluşalım diyorum.